Hayırlı Ramazanlar. Hadi konumuza geçelim. Yağan yağmur sadece bitkiler ve canlılar için yağmıyor tabii ki de. Yağmur biz insanlar, canlılar, bitkiler, hayvanlar için paha biçilemez bir şekilde değerli. Yağmur bizim yaşam kaynağımız. Peki Kur'an'da yağmur hakkında ne yazıyor? Yağmurun sırrı ne? Kur'an-ı Kerim'de yağmur hakkında hangi bilgiler saklı? Hadi bu sorulara cevap bulalım. Kur'an-ı Kerim'de yağmur hakkında neler yazıyor? Kur'an-ı Kerim'de yağmur hakkında bir ölçüden bahsediyor. Ve yağmur dünyamıza her yıl belirli bir miktarda yağıyor. Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf suresinde şunlar yazıyor. Ki o belli bir miktar ile gökten su indirdi de onunla ölü bir memleketi diriltti ve her yana hayat yaydı. Siz de böyle kabirlerinizden dirilip çıkartılacaksınız. Zuhruf suresi 11. ayet. Peki Zuhruf suresinin 11. ayette burada ne anlatılmak istiyor? Zuhruf suresi ne anlatmak istiyor? Günümüzde yağmurların ölçüsü ölçülmüş ve yeryüzünde bir saniye içinde 16 milyon ton su buharlaşıyor. Bir yılda ise 505 trilyon tona ulaşıyor. Ve bu 505 trilyon ton yağmur her yıl yağmakta. Ve bu döngü her yıl tekrarlanıyor. Yani yağmur belli bir miktarda yağıyor dünyamıza. Bu döngü bu şekilde devam ediyor. Yeryüzündeki yaşam da bu su döngüsü sayesinde devam ediyor. İnsanlar yağmur döngüsünü yapay olarak yapabilirler mi? İnsan ırkı ne yaparsa yapsın bu döngüyü yapay olarak gerçekleştiremez. İnsanlar hangi teknolojiyi kullanırlarsa kullansınlar bu dengeyi asla Allah'ın yaptığı sistemin aynısına ulaşamayacak. Ulaşamayacak. Belli bir şekilde bariz. Eğer ki bu dengede küçük bir değişiklik olursa yeryüzündeki bütün dengede değişiklikler meydana gelir ve bütün denge mahvolur. Bu denge mahvolursa hayatın sonu gelir. Ancak asla böyle bir şey gerçekleşmiyor. Çünkü yağmur her sene aynı dengede yağmaya devam ediyor. Hiç merak ettin mi? Yeryüzüne yağan yağmur nasıl oluşuyor?
Eskiden yağmurun nasıl oluştuğunu bilmiyorduk. Ancak şu anda yağmurun nasıl oluştuğunu biliyoruz. Yağmur önce yeryüzüne yağıyor, sonra güneş sayesinde buharlaşıp gökyüzüne çıkıyor ve yoğunlaşıyor. Yoğunlaşma sayesinde yağmur yani su damlaları oluşuyor. Bu oluşan yağmur damlaları yeryüzüne yağıyor. Bir döngü olarak devam ediyor. Bu bir döngü olarak devam edip gidiyor işte. Biliyor musun? Kuran-ı Kerim'de yağmurun döngüsünü anlatan bir ayet var. Rum suresi 48. ayet. Allah rüzgarları gönderir, böylece bir bulut kaldırır ve onu nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça kılar. Nihayet onun arasında yağmurun akıp çıktığını görürsün. Sonunda kendi kullarına dilediğini verince hemen sevince kapılıverirsin. Şimdi Rum suresinin 48. ayeti 3'e ayırarak bakalım. Birinci evre. Allah rüzgarları gönderir. Okyanustaki köpükleşme sayesinde bir sürü hava kabarcığı oluşuyor ve su olarak gökyüzüne gidiyor. Bu su taneleri rüzgarlar sayesinde atmosfere doğru gidiyorlar. Sonra bir iki olay daha gerçekleştikten sonra bulutlar oluşuyor. İkinci evre. Böylece bir bulut kaldırır ve onu nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça kılar. Su buharı sayesinde bulutlar oluşuyor. Bu su buharları oluşmadan önce de bir takım evreden geçiyorlar. Oraya girmeyeyim şimdi. Sonuçta ders işlemiyoruz. Bu bulutların içindeki sular çok küçük olduğu için havada asılı vaziyette kalıyorlar ve her yere, her yere yayılıyorlar. Sonra da gökyüzü bulutlarla kaplanıyor. Üçüncü evre. Nihayet onun arasında yağmurun akıp çıktığını görürsün. Su parçaları iyice yoğunlaşıyor ve yağmur damlası oluyor. Bu damla havadan ağır hale geldiği için yağmur olarak yeryüzüne düşüyorlar. Ve buradan Kur'an ayetlerinde yağmur hakkında bilgi verdiğini anlarız.
Ve bu açıklamalar doğru sıralama ile verilmiş. Asıl önemli olan bizim bunları anlayabilecek zekaya sahip olmamız. Çünkü Kur'an'da gelecek ve geçmiş zaten yazılı. Ve Kur'an'ı okuyanların yarısı bunları anlıyor. Diğer yarısı da okuyor okumasına da anlamadan geçiyor. Çünkü orada yazılanları araştırmıyorlar. O ayette ne anlatmak istediğini anlayamıyorlar bu yüzden de. Aslında Kur'an-ı Kerim ayetlerinde her şey yazılı. O yazıyı merak edip en dibine kadar araştıranlar o ayette ne anlatmak istediğini anlıyorlar. Anlayıp okuyanlar ise ya da anlamayıp okuyanlar ise hiçbir şeyin farkına varamıyorlar. Ne üzücü. Gerçeği bunlar, bu insan okuyup okumadan araştıran insanlar da, yani araştırmayan insanlar araştırmakta kolay değil ki, yani onları suçlayamayız bu yüzden. Herkes farklı bir şekilde okuyor sonuçta. Hadi araştır bakalım. Peki araştırmaya nereden başlayacaksın? Hangi yerden başlayacaksın ki? İlk önce bir ilham gelecek, onu araştırmak için bir soru gelecek kafana. Tabii bu sorunun gelebilmesi için bir farkındalığa ihtiyacın var. Farkındalığa sahip olan insanlar da, yani farkındalığı gelişmiş insanlar bunları araştırabiliyor. Nur suresi 43. ayette de yağmur hakkında bahsediyor. Nur suresi yağmur hakkında bir şeyler bahsediyor. Peki ne bahsediyor? Görmedin mi ki Allah bulutları sürmekte, sonra aralarını birleştirmekte, sonra da onları üst üstüne yığmaktadır. Böylece yağmurun bunların arasından akıp çıktığını görürsün. Gökten içinde dolu bulunan dağlar gibi bulutlar indirir. Onu dilediğine isabet ettirir de dilediğinden onu çevirir. Şimşirin pırıltısı neredeyse gözleri götürüp kamaştırır. Yağmur bulutları nasıl oluşuyor? Peki yağmur nasıl oluşuyor? Bunları merak ediyor muydun hiç? Hadi bakalım. Cevaplarına bakalım. Bilim insanları yağmurun oluşumunu araştırdıkları sırada çok şaşırmışlar. Acaba neden? Çünkü yağmur bulutları belli bir sistem ve aşamaya göre oluşuyorlar ve şekilleniyorlar. Bir yağmur bulutu türü var ve bu oluşum bilimsel olarak böyle. Hadi aşama aşama gidelim. Birinci aşama, sürünme aşaması. Bulutlar rüzgarlar sayesinde oldukları bölgeden sürülüyorlar. İkinci aşama, birleşme.
Rüzgarlar sayesinde sürülen bu minik bulutlar oldukları yerde birleşiyorlar ve yeni kocaman bulutlar oluşturuyorlar. Üçüncü aşama, yığılma. Bu büyük bulutların içindeki çekiş gücü yukarıya artıyor. Bulutun merkezindeki yukarı çekiş kuvveti kenarındaki çekiş kuvvetinden daha güçlü ve bu yukarı çekişler sayesinde bulutun gövdesi yukarıya dikey olarak büyüyor. Bu yüzden bulutlar yukarıya doğru genişliyorlar ve üst üstüne yığılıyorlar. Bu dikey olarak büyümüş bulutun gövdesi atmosferin serin yerlerine uzanıyorlar ve böylece atmosferin serin yerlerinde bulutta su ve dolu oluşmaya başlıyor. Eğer bu su ve dolu yukarıya çıkamayacak kadar ağırlaşmışsa yeryüzüne dolu ya da yağmur olarak yağıyor. Meteorologlar bulutun oluşumunu ve bulut hakkındaki en ince detayı geliştirilmiş ekipmanlar sayesinde öğrenmişler. Halbuki bu detayların hepsi en ince detayına kadar Kur'an-ı Kerim'de yazılıymış. Bilim insanları bunun hepsinin Kur'an-ı Kerim'de yazılı olduğunu daha sonra öğrenmişler. Dediğim gibi Kur'an-ı Kerim'i okuyup merak edip araştırmak bu yüzden çok önemli. Bu birinci bölümdü. İkinci bölümü de bir dahaki sefere atacağım. İkinci bölümde peki neler anlatacağım sana? İkinci bölümde yağmur damlasının şeklinin önemini anlatacağım sana. Biliyor musun? Eğer yağmur damlasının şekli o şekilde olmasaydı var ya, Allah'tan o şekilde diyeceksin sen de benim gibi. <laughs> Ama orasını ikinci bölümde anlatacağım. Bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yağmur hakkında çok önemli şeyler söylemiş. O söylediği şeyler arasında yıldızla alakalı bir şey var. Yıldıza iman etmek ne demek diye bir şey var. Onu da anlatacağım. Yıldıza iman etmek ne anlama geliyor? Bunların hepsini anlatacağım. Ama o ikinci bölüm kısa olacak. Bu uzun oldu. Farkındayım. Hadi bay bay.